Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Bey'in 3. dersini okuyoruz. Mebi'in şartlarını sayıyoruz. Mebi'in birinci şartı taharetu ayn olacaktı. İkinci şartı nef'i menfaati olacaktı. Üçüncü şartı imkanı teslim olacaktı. Dördüncü şartı da akid yapan kişinin, satanın mülkü olacak. Beşinci şartı da el hamisu el ilmu bihi. O mebi hakkında ilm olacak. Hem bayi hem müşteri onu bilecekler. Bayin bilmediği şeyi satamaz, müşteri bilmediği şeyi satın alamaz. Öyle ise febey'u ahadis sevbeyni, iki elbiseden birinin bey'i batılun. Orada iki elbise var. Adam diyor bunlardan birini sana sattım. Hangisi olduğunu söylemiyor. Bu batıldır. Niye? Çünkü böyle bir bey'de garar var. Yarın adam bakar hangisi kötüyse ben bunu kastetmişim diyebilir. Ve yesihu bey'u sa'in min subretin tu'lemu si'anuha. Ve yesihu sahihdir. Bey'u sa'in min subretin. Subret bir yığınak buğdaydan bir sa'ın bey'i nedir? Caizdir. Ama o subret ki tu'lemu biliniyor si'anuha. Si'anları, sa'anları biliniyor. Diyelim orada bir yığınak buğday var. 100 sa'dan oluşuyor. Adam diyor bu subretten, bu yığınaktan sana bir sa veya 5 sa sattım, caizdir. Niye? Çünkü burada garar yok. Satılan bir sa'dır veya iki sa neyse. Subretin de sa'ları belli, 50-100 neyse. Dolayısıyla si'anları belli bir subretin birkaç sa ve bir sa'nın bey'i caiz. Ve keza yine subretin bir subretten bir sa'ın bey'i caiz in cuhilet. Eğer o si'anlar, o subretin si'anları meçhul ise, bilinmiyor ise filesa. Es-saha göre subretin si'anları bilinmese dahi caiz. Niye? Çünkü adam diyor bu subretten bir sa satıyorum. Satılan bir sa miktarı belli. Cinsi iyi ve kötülüğü de zaten subretin görünümünden biliniyor. Burada garar söz konusu değil. Subretin si'anların bilmesi, bilinmemesi bir şey değiştirmiyor.
وَلَوْ بَاعَ بِمِلْءِ ذَلْ بَيْتِ حِنْتَةً. Adam şöyle derse, bu beyti dolduracak kadar buğdayla sana sattım. وَلَوْ بَاعَ, bir şey satıyor, karşılığını ne alıyor? بِمِلْءِ ذَلْ بَيْتِ حِنْتَةً. Bu beyt dolusu kadar buğday bana vereceksin. Ben bu tarlayı sana satarım. Neyle? Bu beytin dolusu kadar buğday. Ev bizineti hazil hasati zeheben. Yahut da diyor bu taşların, hasat ufak taşlar, kum taşları. Bu taşların zineti, miktarı kadar zehebi neytim sana sattı. Bu tarlayı, bu evi, bu hasatların zineti kadar altına sana sattı. Ev bima ba'a bihi fulanun feresehu. Ev bima, ben bu şeyi sattım bima öyle bir şeyle ki ba'a satmış bihi o mayla fulanun falan kes feresehu. Diyor Zeyd atını kaç paraya satmış ise ben de öküzümü o parayla satarım. Ev bi elfi derahime ve denanire. Ben bu evi, bu feresi 1000 derahim dirheme sana sattım. Ne kadar derahim, ne kadar dirhem belirtmiyor. Bütün bu suretler lem yesihhe ne değil, sahih değil. Niye? Çünkü birinci misalda o beytin mil'i ne kadar buğday ile gerçekleşiyor bilinmiyor. O taşların zineti ne kadarsa o bilinmiyor. O ma ba'a bi falan feresehu, falan kes atın ne kadar, kaç parayla satmış bilinmiyor. 1000 derahim denanir diyor. Derahim gümüş, denanir altın. Bu binin içinde ne kadar derahim ne kadar denanir bilinmediği için böyle bir ben caiz değil. وَلَوْ بَاعَ بِمِلْءِ زَلْ بَيْتِ حِنْتَةً اَوْ بِزِينَةِ هَذِهِ الْحَسَاتِ ذَهَبًا اَوْ بِمَا بَاعَ بِ فُلَانٌ فَرَسَهُ اَوْ بِأَلْفِ دَرَاهِمَ وَدَنَانِيرَ levun cevabı lem yessiha. Bütün bu suretlerde ne değil? Sahih değil. وَلَوْ بَاعَ بِنَقْدٍ. Bir kişi nakıd ile sattı. Ben 100 bine sattım sana. Ve fil beledi nakdun galibun. Beledde de bir galip para var. Diğerleri de nadiren kullanılıyorlar. O da mutlak nakid demiş. وَلَوْ بَاعَ بِنَقْدٍ وَفِي الْبَلَدِ نَقْدٌ غَالِبٌ تَعَيَّنَ.
Muayyen olur. Ne muayyen olur? Galip nakit neyse o muayyen olur. 1000 demiş. Galip para neyse o parayı satmış. Yok ben o para değil de başka parayı kastetmişim. Benim amacım başka para değil. Yok. Amacına, niyetine bakmayız. Nakit demiş, demiş. Belede galip bir nakit var, var. O zaman galibe hamle edilir. Ev nakdani yahut da belede iki galip nakit var, para var. Lem yaglib ahaduma. O iki nakitten biri diğerine galip değil. Uşturita ta'yinu. Bey yaparken nakde tayin yapması lazım. Türk lirası ile, Türk 1000 lirası ile, dolar 1000 lirası ile veyahut da artık euro ile hangi para, galip para kaç tane ise onlardan birini etmesi lazım? Tayin etmesi lazım. Tayin nedir? Şarttır. Eğer tayin etmese bir de lefsen niyeten tayin kafi değil. Lefsen tayin edecek. Tayin etmese be ne değil? Sahih değil. Ve yesihhu sahihdir bey'u subretil mechuleti si'ani. Ve yesihhu sahihdir. Bey'u subreti. Bir yığınak buğdayın bey'i sahihdir. Ama o subret ki el mechuleti si'ani. Si'anları, sa'ları meçhul. Sa'ları belli olmayan bir subretin bey'i nedir? Sahihdir. Ve yesihu sahihdir. Bey'u subretil meçhuleti si'ani. Sa'ları meçhul subretin bey'i nedir? Sahihdir. Bir yığınak buğday var. Diyor ben bu yığınak buğdayı sana sattım. Bey'i nedir? Sahihdir. Yalnız kulle sa'in bir dirhemin. Ben bu yığınak buğdayı sana sattım. Her sa'i bir dirhemle sattım. Caizdir. Niye? Garar yok. Adam buğdayın cinsini görüyor, görüyor. İyi kötülüğünü fark ediyor, ediyor. Bir de her sağ bir dirhem diyor. Orada da bir kaybı var mı? Yok. O zaman sahihdir. Ve yesihu bey'u subretil meçhuleti si'ani kulle sa'in bir dirhemi. Velev ba'a eğer satarsa ha subreti bi mi'eti dirhemin. Diyor ben bu yığınak buğdayı 100 dirheme sana sattım. Kulle sa'in bir dirhemin. Her bir sa bir dirheme sana sattım. Sahha. Böyle bir bey nedir? Sahihdir. İn harecet mi'eten. Eğer 100 sa çıkarsa, bak çünkü diyor ben bu yığınak buğdayı sana sattım. Her sa'i bir dirheme sattım.
100 sağ çıkarsa tamam, bu adam 100 dirheme satmış. Her bir sağ bir dirhem demiş, doğru, her bir sağ bir dirheme geldi. Hiçbir sıkıntı yok. Bak tekrar ediyorum. وَلَوْ بَاعَهَا subreti بِمِيَةِ dirhemin kulle sa'in bi dirhemin. Ben bu yığınak buğdayı her bir sa'i bir dirhemle sana sattım. Saha. Bu bey sahih in harecet mi'eten. Ve illa eğer 100 çıkmasa, fazla veya az çıkarsa fela ala sahih. Sahha göre o bey ne değildir? Sahih değildir. Ve meta kânel ivedu muayyenen. Ne zaman ki ived muayyen olursa, muayyen demek yani göz önünde ise, kefet muayenetuhu, onun muayeneti, müşahedeti kafidir. Miktarı bilmek gerekmez. Bildiniz değil mi? Diyorum ben bu evi sana sattım bu buğdayla. Veyahut da bu evi sana sattım bu rahlelerle. O rahleler, o buğday göz önünde görünüyor mu? Görünüyor. Onun o müşahadeti, buğday kaç sağdır, kaç kilodur, rahleler kaç tanedir bilinmek şart değil. Ve mete kânel ivedu muayyenen, ived yani o mebi'in karşılığındaki semen muayyen olursa, ne demek? Göz önünde olursa, kefet muayenetuhu, onun muayeneti kadri bilmekten kafidir. Onun miktarı bilmek gerekmez. Vel ezher ennehu la yesihu bey'ul gaibi. Vel ezher ennehu la yesihu bey'ul gaibi. Ezher o ki gaibin bey'i sahih değildir. Vel ezher ennehu şenhal la yesihu bey'ul gaibi. Müşterinin görmediği bir gaibin bey'i nedir? Caizdir. Ben kalkıp bir şey satıyorum. Müşteri onu ne etmemiş? Görmemiş. Bayan ister görsün ister görmesin. Ezher'e göre gaibin bey'i nedir? Sahih değil. Ama vesani ezherin karşısındaki görüşe göre yesihu. Gaibin bey'i sahih. Hanefilerde de öyle. Yalnız ve yesbutul hıyyaru, müşterinin hıyarı sabit olur inde rü'yeti. Müşteri satın aldığı mebi'i gördüğü zaman beğenmese ona hıyar vardır. Bey sahih, yalnız rü'yet anında hıyar nedir? Sabittir müşteriye. Ve tekfir rü'yetu qabla'l akdi fîmâ lâ yetegayyeru gâliben ilâ vaktil akdi.
Bir mebi bey anında müşteri görmedi. Yalnız daha önce görmüş. O önceki görmek kafi mi değil mi? Diyor ve tekfir rü'yetu kablel akdi. Akidden önce mebi'en rü'yeti kafidir ama fima o mebi'de kafidir ki la yetegayyeru. O mebi ne olmuyor? Değişmiyor. Galiben. Galibi olarak değişmiyor. Bazen değişebilir ama galibi genel olarak o mebi değişmiyor ile vaktil akdi. Gördüğü andan itibaren akid anına kadar nasıl görmüş ise galip olarak o şekil kalır. Ha böyle bir mebi'en rü'yeti kablel akd kafidir. Ve tekrar ediyorum. Ve tekfir rü'yetu kablel akdi. Akıddan önceki mebi'en rü'yeti kafidir. Fimma o mebi'de ki la yetegayyeru galiben. Galib olarak ne olmuyor? Değişmiyor ila vaktil akdi. Akıd vaktine kadar galibi olarak eğer o mebi değişmiyorsa rü'yetten akde kadar olan süre zarfında değişmiyorsa o rü'yet kafidir. Dune ma yetegayyeru galiben. Dune ma yetegayyeru galiben. Galibi olarak değişen mebi'en rü'yeti kablel akd kafidir. Ve tekfi rü'yetu ba'del mebi'i. Mebi'in tamamını görmek şart değil. Mebi'in bir kısmının rü'yeti kafi gelir ama indelle ala bakihi. İndelle eğer delalet ederse o ba'd ala bakihi. Geri kalana delalet ediyor ise. Diyelim mebi hep aynı cins. Buğdaydır. İnsan bakınca bir kısmını görür, bir kısmını görmez. Ama o görünen geri kalana da ne ediyor? Delalet ediyor. Bu kafidir. Peki örnek ne gibi? Kezahiri subreti. Subret buğday yığınağın zahiri gibi. Adam bakıyor, zahirini görüyor, içini görmüyor. Ama o zahiri de geri kalana ne ediyor? Delalet ediyor. Ve tekfi rü'yetu ba'dil mebi'a indelle ala bakihi kezahiri subreti. Subretin yığınağın zahiri gibi. Ve unmuzecil mütemasili. Bir de mütemasil, bir aynı misil olan eşyaların unmuzeci. Adam bir depo buğday var, gider bir avucuna alır getirir. O unmuzec ile geri kalan mebi mal hepsi nedir? Mütemasildir. Ha, o mütemasilin unmuzeci gibi. Ama diyelim bir kısım buğday getirmiş bir avuç, depodaki buğdaylar 3-4 çeşit olmaz.
Tekrar ediyorum. Ve tekfi rü'yetu ba'dil mebin. Mebyen bir kısmını görmesi kafidir. İndele ala baki geri kalan delalet ediyor ise kezahiri sobreti ve muzecil mütemasili. Ev kâne sivanen lil baki hilkaten. Yahut da o görünen kısım geri kalana nedir? Sivandır. Ev kâne sivanen lil baki hilkaten. Ev kâne olursa, ne olursa o ba'd, görünen ba'd sivanen, hafızdır, koruyucudur lil baki geri kalana. Onun koruyucusudur hilkaten, sonradan birileri yapmış, kılıf gibi çekmiş değil. Yaratılış itibariyle o görünen kısım geri kalana sinvandır, hafızdır. Örnek ne gibi? Ke kışri rummani. Narın kabuğu gibi. Narın neyi gibi? Kabuğu gibi. İnsan satın almak istediği narın neyini görür? Kışrını, kabuğunu görür. Ama o kabuk yaratılışta Yüce Allah onu yaratmış, içindeki o taneleri ne etmek? Muhafaza etmek için. Vel beydi, o beyd rumman üzerine atıftır, kışır gelir. Ke kışri rummani ve ke kışril beydi, yumurtanın kabuğu gibi. Vel kışreti süfla, üst kabuk değil de alt kabuk lil cevzi ve levzi. Cevz, levz için. Cevz, ceviz. Cevizin iki kabuğu var. Bir o yeşil, onun içinde satılmaz. Onun rüyeti kafi gelmez. Onun altında bir de sert ne var? Sert kabuk var. Hani kırıyoruz, içini çıkartıyoruz ya. İşte o alt kabuğu gibi. Ve levzi, levz de fındık gibi. Fındık da aynı ceviz gibi bir yeşil kılıfı var. Kışrı var. Bir de altta kahverengi sert bir kabuğu var. İşte cevizin ve fındıkın alttaki kışrı kabuğu gibi. O yaratılışta, yaratılış itibariyle içindeki o yenilen madenin hafizi olarak yaratılmış. Onun rü'yeti kafidir. Peki rü'yet nasıl olmalı? Ve tu'teberu rü'yetu kulli şeyin ala ma yeliku bihi. Her şeyin rü'yeti kendisine layık olan bir rü'yetle olur. Her şeyin rü'yeti görmesi aynı değil. Diyelim evin, odanın rü'yeti, insan tavana bakar, duvarlarına bakar, boyasına bakar. Öyle değil mi? Bahçe ise insan ağaçlarına bakar, duvarına bakar, su kanallarına, akan suya bakar. Ve tu'teberu rü'yetu kulli şeyin ala ma yeliku bi. Her şeyin rü'yeti kendisine layık olan şekliyle nedir? Muteberdir.
Vel essahu enne vasfehu bi sıfeti selemi. Pek bir mebi insan görmeden hani selemin sıfatlarıyla sıfatlandırırsa, alırsa, müşteri derse böyle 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 bir kitabım var, bir öküzüm var, bir arabam var, sana sattım. Selemde zikredilmesi, bilmesi gereken sıfatlarla onu vasıflandırırsa la yekfi, kafi değil. Ve lessahu enne vasfehu bi sıfeti selemi la yekfi. Selem sıfatıyla onu vasıflandırmak nedir? La yekfi, kafi gelmez. Bildiniz değil mi? Selem ise selemin sıfatları kafi. Bey'de selemin sıfatlarının zikri kafi gelmez. Rü'yet şarttır. Ve yesihu selemul a'ma. Kör insanın bey'i caiz değil. Niye? Çünkü görmek şarttır, o da görmüyor. Ama a'manın selemi caiz. Niye? Çünkü selem sıfatlara dayalıdır. Kör de sıfatları bilir. Ve kile in amiye kable temyizihi. O kör insan temyiz çağına ulaşmadan önce kör olmuş ise fela onun selemi ne değil? Caiz değil. Niye? Çünkü bu daha küçükken kör olmuş. Vasıfları da anlamıyor, sıfatları da, renkleri de anlamıyor. Ama es-sahhu ki ve yesihu selemul a'ma. A'manın selemi nedir? Caizdir. İster temizden önce ama olsun, ister temizden sonra ama olsun. Ve kile in amiye kable temizi. Eğer o bey yapan ama kişi temizden önce kör olmuşsa kile diyor fela onun selemi bey'i gibi selemi de ne değil? Caiz değildir. Bab-ı ribaya geldik, yeterli olsun. Nefakumullah.